Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de fiziğe giriyoruz evladım. Evladım.
Girelim hocam.
Fizik zor bir ders mi?
Hocam benim fiziğim iyi biliyorsunuz yani. Biraz göbeğim var ama yani gene de kaliteli bir insanım hocam.
Evet senin... Hayır ama fizik dediğimiz ders gerçekten zor mu?
Ha o zor hocam, o zor.
Ha, herkes öyle diyor değil mi?
Evet.
Şimdi bak, fizik aslında evrende olan şeyleri açıklayan...
ODTÜ fiziği benim amcam 10 yılda bitirememiş hocam.
ODTÜ fizik zordur hocam tabii.
Abi.
Bak fizik dediğimiz şey mesela şunu bıraktığımız zaman yere düşüyor. Bu fiziktir Tonguç. Bunu yuvarlandırıyoruz ya şu anda. Bu fiziktir Tonguç. Bunların hepsi elektrik, enerji ve benzeri fizikle alakalı. Ta milattan önceki yıllardan fizik başlamış. Thales dediğimiz adam çok ünlü bir Yunan bilgin, adam gibi adam.
Adam gibi adam.
Thales demiş ki, hani Thales teoremi falan filan da var. Hani geometri teoremleri.
Aynen aynen.
Bu aralar o zamanlarda her şeyle uğraşıyorlarmış. Bir, tıpla, geometriyle, fizikle. Bak elektriksel çekimi keşfetmiş.
Elektriği bulmuş yani.
Hayır, elektriği bulmamış. Elektriksel çekimi keşfetmiş. Zaten fiziksel yasalar dünya kurulduğundan beri vardı. Biz bunları yavaş yavaş biz sadece yavaş yavaş keşfediyoruz biz bunları.
Birikimle ilerliyor, birikimle.
Elektriksel çekimi keşfetmiş ve demiş ki hani böyle sürtünce elektrik çekiyor ya, bunu bulmuş adam. Aristo doğal zorlanmış hareketi keşfetmiş. Ne yapmış biliyor musun Tonguç? Aristo dediğimiz adam ya ben bunu itersem gider. Ben bu duruyorsa duruyordur kardeşim gibi tarzında böyle bir şey söylemiş. Arşimet de suyun kaldırma kuvvetini keşfetmiş. Hatta Türk hamamında keşfetmişti. Ben sana dersten anlatmıştım bunu.
Aynen hocam, abdestli.
Türk hamamında abdest alırken ne yaptı? Tasın suyun içine batmadığını ve yukarıda durduğunu keşfederek dedi ki çırılçıplak evreka evreka diye çıkmıştı değil mi?
Çırılçıplak dışarı çıkmıştı hocam. Aynen, peştemal giymiş üstüne.
Suyun kaldırma kuvvetini bu adam. Yani eskiden beri vardı bunların keşifleri. Dolayısıyla sonrasında Kopernik özür dilerim. Kopernik dediğimiz adam ne yaptı? Güneş merkezli evreni buldu. Eskiden neye inanıyorlar biliyor musun? Dünya şeyin merkeziydi.
Tepsi.
Dünya hem tespiti hem de evrenin merkezi diye inanıyorlardı. Ondan sonra dedi ki Kopernik, hayır kardeşim, güneş merkezli evren vardı dedi. Hatta bunun için asılmaya bile götürüldü biliyorsun değil mi?
Vay be.
Hatta çok enteresan bir hikaye var. Asılmaya götürülürken Tonguç şöyle bir şey oldu Kopernik'te. Kitap okuyordu o sırada. Dedi ki durun kitabım için bana bir ayraç lazım dedi. Adam asılmaya gidiyor. Ayracı kitabının arasına koydu işte kaçıncı sayfada kaldıysa. Hani sanki bir daha okuyacak. Halbuki asılacak.
Asılca.
Koydu, ondan sonra vefat etti adam. Görüyorsun değil mi?
Vay be.
Adamlar bu kadar mücadele etmişler.
Belki de öbür dünyada okuyordur hocam. Ayracını açmış olabilir ama.
Neyse hayırlısı. Kepler gezegenlerin hareket yasasını keşfetti Tonguç. Gezegenlerin belli yörüngelerde, eliptik yörüngelerde döndüğünü keşfetti. Bunlar hepsi eski bilim adamları, fiziğe girişteki eski. Newton mesela hareket... Newton'un kafasına bir elma düştü biliyorsun.
Evet hocam.
O elmadan sonra bir tekrar aynı Newton olmadı. Karısı da öyle söyledi zaten.
Aa. Değişti mi?
Değişti. Çok değişti. Hareketleri çok değişti.
Manav mı açtı hocam elmadan?
<laughs> Neyse. Sürekli elmalı turta yemeye başladı. Amerikan Pie diye.
Cırcır olur hocam. Cırcır Hocam.
<laughs> Neyse. Milattan sonra 1800'lerden sonra ise bayağı bir gelişme oldu. Maxwell dediğimiz bu adam, bu amcacık elektromanyetik teori.
Ha, elektrik markası da var hocam Maxwell diye hatta.
Çok güzel.
Priz markası.
Elektrikle manyetiği birleştirdi. Hani mıknatıslarla yani elektriği birleştirdi. Bu sayede ne yaptık biliyor musunuz? Elektrik motorlarını yaptık. Dolayısıyla barajlardan elektrik üretmemizin çok önemli sebeplerinden bir tanesi bu amcadır.
Tıraş olsa iyiymiş ya, neyse.
Einstein. Evet. Einstein dediğimizde görelilik ilkesi. Yani Einstein dedi ki uzayda pardon ışık hızına çıkarsak zamanı durdurabiliriz dedi. Öyle bir teori ortaya attı. Öyle değişik bir teori. Görelilik ilkesine göre. Adam şöyle açıkladı bunu da. Bir güzel bir kadınla geçirdiğiniz 10 dakika 10 saniye ile bir sobanın üstüne çok sıcak bir sobanın üstüne oturduğunuz zaman geçirdiğiniz 10 saniye çok farklıdır dedi. Sobanın üstünde bu çok uzun gelir size, bir yıl gibi gelir değil mi?
Evet. Açın.
Yakar yani. O an 10 saniye çok fazla dersin. Halbuki kıza geçirdiğin 10 saniye sana böyle bir anda geçer değil mi?
Evet.
Onu böyle açıkladı ve dedi ki Einstein <laughs> yokluk.
Einstein de bizdenmiş hocam. Yokluk.
Neyse CERN dediğimiz deneyler ise CERN deneyi yapılıyor İsviçre'de. CERN kentinde deney yapılıyor. Higgs bozonu bulunuyor evladım. Dünyada en güncel deney bu. Hatta tanrı parçacığını buluyoruz falan filan diyorlar. Kuantum teorisine göre falan filan. Ve şimdi fizik deyince de aklımıza şu gelecek. Bilimsel yöntemler gelecek. Fizikte birkaç tane bilimsel yöntem var. Gözlem var. 5 duyu organımızla yapıyoruz. Kokluyoruz, işitiyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Rasyonel düşünce var. Beynimizle bu gördüklerimizi düşünüyoruz ve yorumluyoruz.
Omurilik soğanı.
Sonrasında da ya bu acaba olabilir mi diye hipotezler kurup deney yapıyoruz. Fiziğin en önemli parçası deneydir Tonguç. Bilimin en önemli parçası deneydir. Deneylerle ispatlayabiliyorsan o gerçektir Tonguç. Bunu anladık mı? Yani şu kalemi attığım zaman 1 milyon defada bu oluyorsa kardeşim bu yer çekimi kanunu olur artık. Kanundur yani.
Gravite.
Değiştiremezsin kardeşim sen bunu. Değiştiremezsin. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Hiç üşenmiyorsun.
Hemen hocam.
Aynı zamanda 503 videoluk Tonguç 9.1 sistemi için bu linke tıklayabilirsin. Bu linkten sana daha detaylı bilgi vereceğiz.
Tüm konular düzenli bir şekilde var mı hocam?
Dedik ki eskiden düzensizdi. Hatta hala bazen düzensiz geliyor. O yüzden dedik ki her şeyi abicim söz verelim baştan ve düzenli bir şekilde gelsin. Sen de 9. sınıfta çok rahat geç. Biliyorsun bunu.
İnşallah hocam ya.
Geçeceksin inşallah. Tonguçakademi.com'da video bombardımanımız devam ediyor. Unutma evladım. Bir önceki ve bir sonraki videomuz ve aynı zamanda kanallarımıza abone ol. Bu videoda like etmeyi unutma evladım.